Herkese yeni bir sabahtan günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, biz soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden Perşembe ve ben şimdi e, kız kardeşimle kahvaltı yapacağım. Ee, kahvaltı dediğimizde saat bu arada iki oldu. Öğle yemeği niyetine diyelim. <laughs> Öğle kahvaltı karışık bir şey oldu. O yüzden böyle patates kızartması, işte köfte kızartması, poğaça, salam falan her şeyden karışık var. Ve o kadar o kadar sağlıksız besleniyorum ki bu aralar arkadaşlar. Yani gerçekten şaka gibi. Ama pazartesi gerçekten kendime artık bir çeki düzen vereceğim yani. Çünkü ben evde yalnız olunca biliyorsunuz asla böyle kızartma türü bir şeyler yemem. Tabii şimdi yağsız pişti, o ayrı da ama yine de genelde hiç böyle yemem yalnız olunca, sadece hafta sonu. Şimdi e, kardeşim <laughs> bende diye böyle bayağı sağlıksıza kaçtık ama yapacak bir şey yok. Ara sıra olur böyle şeyler. Bir de kahve yaptım. Şimdi hemen hızlıca yiyelim. Son zaten e, bir evin bir kısmını hallettim temizlik konusunda. Bir de çamaşırlar kaldı. Bir de makine boşaltılacak. O tür şeyler var. Şimdiden bize afiyet olsun. Son tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Sümeyye mutfağı topladı. Ben de o sırada iki sepet çamaşır vardı. Onları katladım. Dolaba yerleştirdim ve şu an yıkanmış bir sepetim var. Onu sereceğim şimdi buraya arkadaşlar. Ondan sonra bir düşüneyim başka ne yapılması lazım. Sabah evi süpürdüm aslında. Toparladık da yani başka bir şey yok galiba. Sadece bizim yani kendi odamı biraz toparlamam lazım ama Zeyt Mirza şu an orada uyuduğu için bir şey yapamayacağım. Yine nefes nefese kaldım çamaşırları yerleştirirken. Gerçekten çok nefes nefese kalıyorum ben. Ama biraz düzeldi. Önce daha kötüydü. Şey değerlerim düşük olduğu için. Ama şimdi biraz düzeldiği için daha iyi. Bu arada saçım için hangi hapı kullandım çok merak ediliyor. Şu an değerlerim demişken aklıma geldi. Çünkü çok çok soruluyor. O yüzden sonra size kullandığım hapı ve kullandığım damlayı göstereyim saçlarım için. Ee, beni ta önceden de izleyenler bilir ki saçım gerçekten çok aşırı çok dökülüyordu. Şu an e, düzelme var tabii ki de, yani gözle görülür bir şekilde bayağı düzelme var. O yüzden sizlere de göstereyim diyorum. Ama yani damlayı reçetesiz alabilirsiniz ama hap reçetesiz alınıyor mu inanın bilmiyorum. Veya şansınızı deneyin ya da doktorunuza danışın. Çünkü benim e, hem demir hem vitamin eksikliğim olduğu için e, doktor bana onu yazdı yani. Siz de kendi doktorunuza sorun e, veya kan aldırın. Zaten doktorunuz size e, doğru olanı verecektir, yazacaktır reçete olarak. Bu şekilde neyse ben çamaşır sereyim, ondan sonra size göstereceğim.
Evet, unutmadan göstereyim saçıma kullandıklarımı. Benimki de bitti ne yazık ki. Bu sabah e, içemedim hapımı. O yüzden gidip almam lazım. Şöyle görüyorsunuz ismini. Ferro Gradumet. Gradumet. Bilmiyorum nasıl okunuyor ama bunu kullanıyorum her sabah aç karnımla. Ve bir de şu e, Oleovit D drei Tropfen. Şu şekilde netledi mi? Hı. Bir de bunu kullanıyorum. Yani hapı içtikten sonra bunu suyuma damlatıyorum. Ama her gün kullanmıyorum. Haftada üç kez kullanıyorum. Onu zaten dediğim gibi doktorunuz size söyler veya eczaneden alırsanız onlar size söyler nasıl alınması gerektiğini. Bu şekilde göstermiş oldum. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz şu e, çiçeklerim hediye gelmişti yani. Onları bugün yine suladım. Altında tabak var çünkü e, buna göre şeyim yok yani, topum yok. Adı neydi Türkçesi bilmiyorum ama bir eve bakmam lazım. Belki bir yerden bir şeyler çıkar. Ama çok çok güzeller ya. Vallahi çok güzel bu çiçekler. Mükemmel. Bu arada da Airfryer'da da şey yaptım. Zeyt Mirza'ya balık yaptım da kapatayım, pişti zaten. O da birazdan uyanınca yer. Evet canlar, şuraya biraz oturduk. İşler bitti. Zeyt Mirza henüz daha uyanmadı ama eli kulağındadır yani. Şimdi böyle konuştum diye zaten birazdan uyanır <laughs> bence. Ee, ben unutmadan sizinle bir konu hakkında kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Ee, Zeyt Mirza'nın e, olayından sonra hani misafirlerim sağ olsunlar, gerçekten Allah razı olsun hepsinden. Ee, Zeyt Mirza'ya geçmiş olsuna geldiler. Ve ben hani bunu vlogladığım için sizler de görüyorsunuz işte kimlerin gelip gittiğini, işte neler yaptığımızı falan filan. Ee, ve yorumlar geliyor. Bunu gerçekten birkaç videoda gözlemledim. Dikkatimi çekti yani. Ee, çoğu kişi böyle aynı fikirde olmuş. Tabii ki de hani beni düşündüklerinden dolayı öyle yazanlar olmuş takipçilerim. Ee, konu şu ki e, işte yazanlar olmuş, keşke e, misafirlerin hani biraz düşünceli olsa gibisinden veya ne bileyim sen kendin hani bu kadar hazırlık yapmasan falan, bir çay indirsen yeterli diye. Öncelikle şunu söyleyeyim canlar, e, zaten gerçekten bakın gelen herkes, herkes diyor ki Rümeysa sakın bir şey e, hazırlama, biz sadece Zeyt Mirza'yı görüp çıkacağız diyorlar. Bunu gelen herkes söyledi gerçekten. Ama yani benim içime sinmiyor arkadaşlar. Sonuçta böyle evime geliyorlar ve ben e, misafirlerime tabii ki de bir şeyler ikram etmek isterim. E, şöyle ki zaten hani ilk hafta annem bendeydi. Sonrasından da kız kardeşim yani e, misafirlerim geldiğinde ben yalnız değildim. Şöyle ki yalnız olsaydım e, gerçekten zorlanabilirdim. Çünkü Zeyt Mirza'nın ilk haftalarda çok e, ilgiye ihtiyacı vardı. Şu an yine biraz düzeldi ama dediğim gibi bir yardımcım olduğu için ben hiç zorlanmadım. Ee, kız kardeşim genelde Zeyd Mirza ile ilgilendi. Ben de hani güzelce mutfakta işlerimi halledebildim. O konuda gerçekten e, bir sıkıntı olmadı. Bunu buradan belirteyim. Hani evimize gelen herkes, e, bilmiyorum, güzel ağırlamak istiyorum. En azından hani çayın yanına bir şeyler olsun istiyorum. O yüzden e, böyleydi. Buna da kısa bir açıklık getireyim dedim. Yoksa hani onların asla ve asla beklentisinden değil. Sadece kendi içimin rahat etmesinden. Çünkü onlar da dediğim gibi sürekli zaten diyordu yani bir çay içer çıkarız veya hiçbir şey hazırlama falan. Ama yani ben böyle <laughs> rahat ettim. O yüzden hazırlamak istedim. Ee, bu şekilde bunu da dile getirmiş oldum. Arkadaşlarım, tabii ki de sizler de hani beni düşünüyorsunuz. Ee, hani zorlanmayayım diyorsunuz Zeyd Mirza'yla. Çok haklısınız. Ama işte yalnız olmadığımdan dolayı bir sıkıntı yaşamadım. Yoksa galiba asla o kadar böyle üst üste misafir ağırlayamazdım. Hani bir şeyler hazırlayamazdım herhalde. Bilmiyorum, hazırlardım ama o kadar fazla özenemezdim. Bir de biraz e, sıkıntılı olurdu. Çünkü ben mutfakta olunca Zeyd Mirza'yı siz de biliyorsunuz hep sürekli yanıma geliyor. Ondan sonra bakmak istiyor ben ne yaptığıma falan, kucağıma gelmek istiyor. Ee, o yüzden öyle. Neyse arkadaşlar, bize dediğim gibi şimdi biraz oturduk. Hmm, bir dışarı çıkmamız lazım aslında. Ee, Zeyd uyansın, öğle yemeğini yesin. Sonra hemen çıkarız. Ondan sonra eve gelirim ve akşam ye- yemeğini hazırlarım. Bugün köfte yapmayı düşünüyorum. Yani köfte yoğurmayı düşünüyorum. Bir de yanına, ay kusura bakmayın. <laughs> Hıçkırık tuttu. Ee, Spätzle yapmak istiyorum peynirli. Aynen. Niyet ettim onu yapmaya. Bayağıdır buzdolabında. Tarih geçmeden onu yapayım diyorum. Yanına da bol yeşillikli salata yani. Ee, başka ne olsun yani bu şekilde. O zaman sonra tekrardan açarım. Evet, biz dışarı çıktık arkadaşlar. Ee, Zeyd uyandı. Ee, yemeğini yedi. Şu an ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum.
Kağıdı yere değdirmeye çalışıyor.
Elinde hala. Yok, altına koymaya çalışıyor. Elinde ne varsa alta atıyor. Biz şimdi eczaneye gittik. Hapımı aldım. Ee, şimdi Action'a doğru gidiyoruz. Değil mi? Zeyd Mirza, ne yapıyorsun?
<laughs>
Bakayım bir.
Kaldır kafanı.
O alta bir koysun, rahatlayacak. Ver annem. Bak koydum. <laughs> Evet, Action'a geldik çünkü bir bakmak istedim. Bir de şey arkadaşlar, benim şöyle Untersetzerlarımın hem hasır var hem de şöyle bu kumaştan var ama hepsinden dörder dörder. Ve misafirlerim hani altı kişi geldiğinde hep eksik oluyor. O yüzden bir bakayım dedim ne var ne yok diye. Onun dışında şu masa örtüsü bej çok hoşuma gitti sandalyelerimin renginde. Yani oturma odama çok hoş durur masama. O yüzden bundan bir tane alacağım. Ee, sadece e, masayı büyütünce güzel durur. Diğer türlü çok uzun olur. Zaten kalabalık misafir gelince bence kullanırım. Hani sürekli kullanmam. Ee, Pazar günü de zaten misafirim gelecek. Masayı büyütmek zorunda kalacağım. Çünkü altı kişiyiz yani. Normalde benim masam dört kişilik. O yüzden şu güzel örtüyü alayım. Hem masanın ortadaki çizgisi kapanmış olur. Hem de daha şık durur. Görmüşken alayım dedim. Evde normalde beyaz var ama onu kullanmayı hiç sevmiyorum. Böyle çok böyle göze batıyor beyaz.
Bunu eve mi alsam?
Ama bu tam böyle bej güzel bir ton.
Şunu eve mi alsam?
<laughs> Tam senliksmiş.
Vallahi.
Şunu alayım diyorum. Fiyatı da neymiş? on bir doksan beş arkadaşlar. Şunlarınki de dokuz kırk dokuz. Bunlar çizgili ama diğeri tabii daha, daha güzel. Ee, başka aslında yeni, yeni bez mi alsam kendime kız? Gelmişken bilmiyorum. Şunlar da güzelmiş. Tüh, benimkinin renginden yok ki. Ben H and M'den almıştım. Buradan almamıştım aslında. Ama Simiş, sence de bu hasırlarla bunları karıştırsam nasıl olur? Untersetzer bence güzel olur. Çünkü rengi yok. Ben diyorum ki şu hasırla bunları karıştırsam nasıl olur?
Güzel olur.
Değil mi? Evde çünkü hem hasır hem de şey var. Bu da güzelmiş. Değil mi?
Hı hı.
Değişik formlu. Ay bura ne kadar sıcak.
Kendime bunu alacağım.
Sime'yi de muma taktı. Simiş ne kadar sıcak. Burası. Zeyt Mirza. Kukuk. Bakayım başka ne var?
Kendime bunu alacağım. İnternetim çekmiyor.
İnternetin mi çekmiyor?
Valizim yok, bunu nereye koyacağım?
<laughs>
Yakıp elimde böyle trene götüreyim.
Aynen.
Yardım ne kadar ki bunu?
Simiş, ben buradan bir şey alacak mıydım? Nein gel. Hadi gel Zeyd'i sür gel Simiş. Bu anneye aldığımız değil mi?
Anneki yeşil.
Ben de bu renklerini mi alsam?
Ne güzel.
Ama kaç tane var? Mavisi de çok tatlı değil mi? Benim kahve bardaklarım eskidi aslında.
Brown brown.
Şu mu anneninkinden?
Annenki yeşil. Aynı ama rengi değişik.
Ne diyorsun, soll ich kaufen?
Aa, güzel ha.
Kahve için.
Aynen.
Değil mi? Ama şey, sepet getirmedik. Tamam, sen bir tane getir. Yani fiyatı kaç? bir kırk iki. Bu bardaklardan anneme de aldık evde. İstemişti. Eksik almış. Hmm, başka başka ne var? Şunlar da çok hoşuma gidiyor. Böyle transparan tabaklar. Sürülen yok muydu? Öyle çok ağır olur. Onu alıyor mu gerçekten? Eve. X X large. <laughs> Simiş. Şey getirseydin keşke. Sürülen. O çok ağır olur. Ben başka bir şeyler de alacağım.
O türler nerede?
Orada, aynı kapının orada. Eve geldik. Hızlıca aldıklarımı göstereyim. Sonra yemeğe geçeceğim arkadaşlar. Bunu zaten orada gösterdim. Gerçekten dokusu falan çok kaliteli, çok güzel. Sizler de gidip bakabilirsiniz. Onun dışında Zeyt Mirza tabii yine oyuncakların önünden e, ağlayarak <laughs> geçti. Artık her şey için ağlıyor arkadaşlar. Böyle en azından araba aldık. Seviyor arabaları ve tahta hani böyle. Burada trafik kuralları falan var. Bunu aldık. Sonra Sümeyye kendi odasına mum aldı şöyle. Güzel kokuyor gerçekten. Ee, bir de gal sayfa aldım. Ee, elbiselerin lekeleri için. Bunu birçok kişide gördüm. O yüzden ben de bir deneyim dedim. Hem doktor Beckmann markası iyi gayet. Zeyt Mirza ne yapıyorsun annem? Sonra iki tane şöyle e, peçete aldım. Bir böyle sarı bej tonunda, bir de siyah tonunda. Aha, teyze geldi. Sümeyye markete gitti maydanoz almaya. Ben yukarı geçtim çünkü Zeyt görünce ağlıyor her şeyi. Sonra e, şu hapımı biliyorsunuz eczaneden aldım. Bir de bu güzel bardakları aldım arkadaşlar. O kadar güzeller ki. E, Nescafe için aldım çünkü latte macchiato için çok küçük bunlar. Cappuccino'ya olur e, makine kahvesi olaraktan. Ama ben zaten Nescafe içiyorum. Bu arada e, bu bej renkten normalde tam altı tane vardı. Ama bir tanesinin burası böyle soyulmuştu, yani kırılmıştı. O yüzden beş tane almam saçma olurdu. Ben de dört tane aldım. Zaten e, bu evde benden başka başka Nescafe içen yok. O yüzden bu dört tane yeterli arkadaşlar. Çünkü misafirlere genelde Nescafe değil de makine kahvesi yapıyorum ve onlara dediğim gibi küçük bu bardaklar. Ama aşırı güzeller. Tanesi de bir kırk iki idi. Ee, şöyle göstereyim ne kadar tutmuş.
Ee, aynen şu şekilde Zeyd'in oyuncakları yedi euroymuş. on iki euro şu Tischdecke ve görüyorsunuz otuz altı nokta bir ödemişim arkadaşlar. dört tane bardağı da beş, e, sekiz, beş altmış. beş altmış mı kız, okuyamadım. Aynen. Evet arkadaşlar, ben şimdi yemek hazırlığına, e, geçiyorum. Saat de zaten beş oldu. Akif bir saate gelir veya kırk dakikaya falan. E, köfte yoğuracağım önce. Şöyle soğanımı soydum. E, kıymamı da çıkarmıştım. Hafif biraz buzlu. Ellerim donacak ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar. Şöyle boşaltayım. Hı. Şöyle. Ondan sonra biraz zeytinyağı var. İşte bir adet soğan, bir yumurta, bir de baharatlar istediğinizi, sevdiğinizi. Bir de maydanozumuz var. Onu da sonradan ekleyeceğim. Önce soğanımı şöyle rendeden geçireyim. Bir saniye. Şöyle. Hı. Zeyd Mirza'yla teyzesiyle içeride. Her an gelebilir. Şu an yeni oyuncaklarını açmakla meşgul kendisi. Sesi belki geliyordur zaten minnak beyin. Arkadaşlar yarın kız kardeşim maalesef eve gidiyor ya. Çok moralim bozuk, alışmıştım kendisine. Ama maalesef onun da işi gücü var. O yüzden gidiyor. Kalsa benim için daha iyi olurdu. İnsan bir de alışıyor yani. Annem mesela buradayken de öyleydi. Böyle uzun süre birlikte kalınca insan birbirine alışıyor. Ve sonra gidince çok üzgün oluyor insan. Ama hayat yani. Keşke yakın kalsaydık birbirimize de. Yapacak bir şey yok. Hayatın acı gerçekleri. Ay bu soğan da ne kadar acıymış. Simiş gözüm yandı. He, acı. Ay vallahi gözüm yandı. Allah arkadaşlar. Böyle acı bir soğan yok. Ay. Bir yumurta. Herkes köftenin harcını değişik yapıyordur. Ben annemden nasıl gördüysem her şeyi öyle yapıyorum. Şöyle biraz kırmızı toz biber. Hafif karabiber. Çok acı olmasın. Zeyd de yiyor çünkü. Ay çok mu oldu bu acı? Yok ya, çok değil. Biraz vegeta. Biraz kimyon.
Bu arada görüyor musunuz tabağımın içini? Evet. Bir de vegeta koyduğum için az tuz koyacağım. Yarı yarı yani. fifty fifty. Bir de birazcık zeytinyağı gezdireceğim. Çok az. Bir de mayo <laughs> mayonez diyecektim arkadaşlar. Maydanoz biraz yıkayayım ve ekleyeyim. İçinde yeşil yeşil güzel olur. Şöyle. Ben maydanozu böyle aslında hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Sadece köftenin içinde seviyorum. Onun dışında böyle bir böyle çiğ ağzıma gelsin bir tuhaf oluyorum, bir garip oluyorum. Yemesi bir değişik benim için. Şunu bir yıkayayım arkadaşlar. Evet, köftelerimi şöyle oval bir şekilde, oval <laughs> bir şekilde şekillendirdim. Ee, ve yanına de- demiştim zaten spätzle yapacağım tavada. Sadece tereyağında biraz kavuracağım arkadaşlar. Ee, biraz baharat yaparım. Ondan sonra da içine peynir katıp öyle karıştıracağım. Gerçekten bu ikili çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Yanına da dediğim gibi salata arkadaşlar. Bu üçlü salatayla birlikte mükemmel. Burada şu an tereyağda e, kavuruyorum. İçinde soğan, karabiber, e, tuz ve e, kekik koydum arkadaşlar. Böyle anbraten edeceğim işte. Sonra da peynir ekleyeceğim. Hızlıca kapanış yapmaya geldim arkadaşlar. Ee, videonun sonuna geldik. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bu arada şu balona <laughs> bakar mısınız? Çok komik duruyor da kalmış. Ee, beğenip yorum atarsanız seviniriz. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.